Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Aracımız Fiat Egea. Aracımızda akü bitme problemi var arkadaşlar. Aracımız 2000, hemen bakıyoruz, 2017 ve 98.000 kilometrede araç. Evet. Aracımızın aküsünü ölçeceğiz şu an. Akü ölçer takılı. 14.0 akü şarjı var yani. Aracımızın şarj dinamosu şarj ediyor bu aracı. Şimdi bunun bir testini yapacağız. Aracımız bazen akü bitiriyormuş. Şöyle farları açıp dörtleri açacağız. Radyomuzu açacağız arkadaşlar. Uzun kısa da evet buradan fanımızı açacağız. Şu an bir bakalım kaç dereceye kadar düşmüş. Evet, voltaj şu an 13.7 13.8 şu an aracımız. Ne kadar yoldan geldin abi şu an?
Yarım saattir.
Evet, şu an araç yarım saat gezdi ve geldi. Evet, testimizi yapmak için normalde arkadaşlar şöyle. Aracımızın bütün her şeyi çalışıyor. Sadece aracı istop edeceğiz. Kontağımızı açacağız. Evet. Dörtlü çalışacak klima, kalorifer vesaire, işte radyo. Ondan sonra farımız. Hepsi çalışıyor şu an. Yaklaşık arkadaşlar bu aracın en az minimum 5 dakika böyle kalması lazım. Aracımızın 5 dakika eğer kalmıyorsa, şu an daha yeni başladık. Aracımızın aküsü ölüdür ve yavaş yavaş zaten değer düşüyor. Şöyle gösterelim. Tam okusun. Evet. Şu an değerler 11.9. Yani 12 voltta sabit kalması lazım. Zaten bu akü 50 amperlik bir akü. Fiat'ın orijinal aküsü. 60 amper kullanacağız buna. Daha sağlıklı ve daha verimli. Bu aküler zaten fazla gitmiyor amperi düşük olduğu için. Evet, şu an 11.8'e kadar düştü. Beklemedeyiz şu an. İbresi düşecek mi? Eğer 10 volta kadar inerse arkadaşlar bu akü çöptür. Farların canlılığına bakalım. Farların canlılığından belli oluyor zaten. Birazdan sönük yanacak. Akünün değeri düştüğü için. Bekliyoruz şu an arkadaşlar. 11.7, 11.6'ya iniyor. 5 dakika tam beklemesi lazım aracın. Evet, aracımızı da bir yandan inceleyelim. Beyin FPT aracımızın 1.3 Multijet Euro 5 motor arkadaşlar. Egea.
Evet, 11.3, 11.2 hala düşüyor arkadaşlar. Aracın orijinal aküsü Mutlu marka. Akümüz 50 amper. Biz de bunu 60 amper kullanacağız. Evet, şu an akü testten kaldı arkadaşlar. Bed diyor, yani bitik. Şu an 10.3 veya 2. Yaklaşık bir dakika daha beklersek bu aracın marşı basmayacak. Çünkü lambaların rengi bile soldu. Farlar şu an sönük yanıyor. Şöyle hemen geri yapalım. Evet, sönük yanıyor şu an. Birazdan şimdi marşa basalım. Bir 10-15 saniyede bekleyelim. Şu an 8 zaten. Bu mümkün değil basması. Abi sana zahmet bir marşa bas. Şu an bakalım marş alacak mı almayacak mı görelim. Bas müdürüm. Debriyaja bas.
Yok.
Basılı mı? Bas bir daha. Şu an aracımız basmıyor marş arkadaşlar. Akümüzü değiştireceğiz. Voltajına bakacağız. Arkadaşlar akümüzü taktık yerine, şu an bilgisayarımızdan komple sistemi resetleyeceğiz. Voltaj düştüğü için aracımız Fiat Egea 2017 model. Cihazımızdan bütün sistemi tarayıp bunun tüm arızalarını resetleyeceğiz şu an. Çünkü voltaj düştüğü için aracın akü bağlantısı kesildiği için çoğu parça arızaya geçti. Dolayısıyla bunu cihaz vasıtasıyla tüm sistemi resetliyoruz. Şu an motorda 3 arıza var. ABS'de 1 arıza var. Airbag'de 1 arıza. Böyle devam ediyor. Cihazımız tarasın bir yandan %64. Biz de hemen yine akümüze bakalım. Mutlu marka arkadaşlar. Akümüz 60 amper. Üçüncü teknoloji. Aracımız şu an hazır. Aracımızın akü bağlantısını hallettik. Aracımızı yolluyoruz arkadaşlar inşallah.